Videoya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Trabzon Liman hissesi. Gerçekten şirketi çok beğeniyorum. Çünkü neden? Süper bir istikrar olduğu için. Bakıyoruz yıllık öz sermaye karlılığı yıllık %57. Gerçekten çok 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 büyük bir başarı. Geçmiş öz sermaye karlılıklarına baktığımızda istikrar var mı? Bakın 2016'nın 12'sinden beri hep bakın 38, 52, bir ara 60'a çıktı olmuş, bir ara 71'e çıktı olmuş. Böyle istikrarlı bir şirketten bahsetmekteyiz ve görmekteyiz. Piyasa defter değerine baktığımızda ise 6.69 olduğunu görmekteyiz. Evet, karlılığından bir tık pahalı olabilir ama borsa uçtu gitti, ucuz hisse kalmadı. Şimdi ucuz hisse kalmadığı için biz de ederine yakın hisselere geçiyoruz artık mecburen. Çünkü borsa uçtu gitti, tüm hisseler uçtu gitti. TLMAN'ın grafiğine bakıyoruz. İşte süper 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 alım yerleri buralar. Burada TLMAN'ın piyasa defter değeri kaçmış burada? 3 falanmış. Düşün, öz sermaye karlılığı yıllık %57. Piyasa değeri bölü defter değeri 3'müş o zamanlar. Tabii şimdi öyle değil de uçurmuşlar hisseyi. Ama ben diyorum ki şirketin karlılığı böyle devam ettiği sürece daha da gidecek, daha da gidecek, daha da gidecek. Ama tabii ki ne zaman bunu zaman gösterecek. Lot sayısına bakalım. Lot sayısına bakalım. 8 milyon lot var. Lotu da bence az hesaplayalım tahtasını. 8, 1, 2, 3, 1, 2, 3 çarpı 36. Tahtası da 288 milyon falan. Gerçekten bence ucuz bir tahta. Hem tahta ucuz hem karlılık çok yüksek. Bu hisseyi buralarda tutmazlar. En azından şöyle bir 45 lira. Ama artık çok da dinlenmiş. Artık bu şeyden sonra 45'i de geçebileceğini düşünüyorum artık bu hissenin. Şöyle bir bakalım. Bakalım bakalım. Evet, buralarda artık sıkışmalar görmekteyiz. Şimdi kaç para? 36 liralarda. 38 liralara çarpıp dönmüş. Şurada bir çok güzel üçgen yapmış bakın. Şurada üçgeni yukarı atmasıyla birlikte 45'e gitmiş ve eski tarihi zirveye çarpıp dönmüş. İşte teknik analize inanmayanlara gerçekten çok güzel bir cevap. Bakın hisse o kadar dönecek fiyat varken neden tam eski zirvesinden dönmüş? Bunu teknik analize inanmayanlar açıklasın bakalım. Hissenin mevcut senaryosu neler olabilir? Şöyle gidiş artık şuradaki şu kahverengi çizgiye yavaştan çarpıyor. Bu kahverengi çizgiyi de ben neleri birleştirip oluşturmuşum? 1, 2, 3. Bunları birleştirmemle oluşturduğum şu kahverengi çizgiye yavaştan değmeye doğru yaklaşıyor. Buna değince ne olacak veya buna yaklaşınca ne olacak? İşte oralarda sert hareket artık. Aşağı kırarsa sert bir aşağı kırış, yukarı kırarsa sert bir yukarı kırış. Ama endeks yukarı gittiği için kolay kolay çakılmıyor yani hisseler. Genel olarak hepsi yukarı gidiyor. Çok büyük zarar eden şirketler bile yukarı gidiyor. Böyle ilginç bir borsadayız.
Gerçekten bazen çok saçma şeyler oluyor yani borsada. Bu olaylar ne zaman patlayacak? Bazı balonlar ne zaman patlayacak? Gerçekten merak etmekteyim. Peki TLMAN bir balon mu? Kesinlikle değil. Görüyorsunuz yıllık %57 kar yapan bir şirketten bahsediyoruz ve bunu istikrarlı bir şekilde yapan bir şirketten bahsediyoruz. Tahtası da 300 milyon, 288-300 milyon civarları. Öyle çok uçuk kaçık bir tahta da değil. Dolayısıyla bu hissede potansiyel görüyorum. Bu hissede bekleyenin zarar etmeyeceğini düşünüyorum. Bu hissenin şöyle bir 10 Mart gibi, Mart'ın 10'u gibi o civarlarda artık şöyle bir 38-30 direncini kırış, sonra küçük bir onay hareketi, tekrardan 38-30'a doğru bir geri çekiliş, yapışma hareketi, sonra da artık yön yukarı olduğunu düşünenlerdenim ve 45 lira ve 45 lira hedefine doğru oradan bir daha bir geri çekiliş ve 6 Mayıs gibi bir daha bir dönüş ve artık 10 Mayıs gibi 45 lira seviyesinde kırış yapabileceğini düşünenlerdenim. Bakalım neler olacak. Tabii bunlar biraz teknik bakıyoruz. Bunlar bazen tutmuyor. Tahtacı bazen fake atabiliyor ama şirket sağlam olduğu sürece kesinlikle gidecek. Bu bir kural yani. Şirket sağlamsa, karlılığı güzelse, PD, DD'si çok aşırı uçuk kaçık değilse o hisse gidecektir. 2, 2, 4 şu ana kadar hep böyle oldu. Bundan sonra da böyle olmaya devam edecek. Ama tabii bu ne zaman da olacağı şey. Yani hocam işte hisse yarın ne olacak? İşte hocam bana yarın tavan yapacak hisse söyle. İşte bunu bilsem zaten. İşte bunları işte böyle düşünürseniz işiniz zor. Bir hisse sağlamsa diplerini bulacaksın, teknik bakacaksın. Desteğe yakınsa alacaksın, stop loss'unu kuracaksın. Onun altına atmadığı sürece sorun yok. Sonra bekleyeceksin kafandaki hedefe gelene kadar. Bu işler böyle. Tek hissede olmayacaksın, birkaç hissede olacaksın. Birkaç sağlam hisse bulacaksın. Tek kademeden girmeyeceksin. Paranın bir kısmı nakitte olacak. Son kurşunun her zaman olması lazım. Durumlar bu şekilde. Şöyle bir faaliyet raporundan bazı kısımlara bakalım. Şirketin faaliyetleri ve faaliyetleri ilişkin önemli gelişmeler. 2003 tarihinden başlamak üzere Trabzon Limanı'nın 30 yıllık işletme hakkına sahiptir. 2033'e kadar sorun yok. Şirketin ana faaliyeti liman işletmeciliği kapsamında gerçekleştirilen tüm işlemlerdir. Şirketin işvereni olduğu çalışanları ve sahibi olduğu kullanım hakkına sahip olduğu makine, ekipman vasıtasıyla Trabzon Limanı sahası üzerinde verdiği başlıca hizmetler, yüklere verilen hizmetler, gemilere verilen hizmetler ve alan kiralamaları olarak 3 ana grupta toplanabilir. Söz konusu 3 ana grup altında yer alan hizmetler boşaltma, yükleme, terminal, pilotaj, römorkaj, ardiye, geçici depolama, barınma, konteyner içi yükleme, boşaltma, tartı, su, elektrik, atık, yolcu hizmetleri ve açık kapalı alan kiralamaları olarak sayılabilir. Şirketin elde ettiği gelirler döviz bazlı olarak hazırlanmış olan tarife üzerinden faturalandırılmakta. Limanın kapasite bilgileri aşağıdaki tabloda yer almakta. Kapasite konusu: Elleçleme.
Kapasite konusu bakın elleşleme. Bu ne biçim elleçleme ne demek ya? Depolama, gemi kabul, konteyner elleçleme, konteyner depolama. Bunları da kapasitesini yazmışlar. Aşağıdaki tabloda Deniz Ticaret Genel Müdürlüğü tarafından sağlanan istatistiklere göre Türkiye'de bulunan liman başkanlıklarında elleşlenen yüklerin bölgesel dağılımı gösterilmektedir. Liman başkanlıkları bazında oluşturulan tablo ilgili liman başlığının bulunduğu bölgedeki birden fazla tesiste elleşlenen yük hacmini toplu olarak göstermektedir. Trabzon Limanı'nda 2020 yılının ilk çeyreğinde 1.8 milyon ton elleşlemesi gerçekleştirilmiştir. Bu itibarla Türkiye'de elleşlenen toplam yük hacminin 0.37'si Trabzon Limanı üzerinden geçmektedir. 2011 yılından bu yana Trabzon Limanı'nda elleşilen toplam yük hacmi istikrarlı bir şekilde Türkiye limanlarında elleşilen toplam yük hacminin ortalama 0.37'sini oluşturmaktadır. Trabzon Limanı'nın Türkiye'de elleşilen yük miktarından aldığı pay büyük limanlara kıyasla sınırlı gözükse de Trabzon'un bulunduğu Doğu Karadeniz bölgesinde yer alan tesisler arasında Trabzon Limanı sahip olduğu altyapı ve teçhizatla öne çıkmaktadır. Trabzon Limanı özellikle 2016 yılında Türkiye limanlarında elleşlenen yüklerin ülkeler bazında dağılımında ikinci sırada yer alan Rusya Federasyonu ve 7. sırada yer alan Ukrayna'dan gelen yüklerin elleşlendiği bir merkez konumunda. Söz konusu bölgeleri yakınlığı ve liman sahasında bulunan serbest bölgenin özellikle transit ticaret konusunda sağladığı avantaj sayesinde Trabzon Limanı Doğu Karadeniz bölgesinin en önemli limanı konumunda. Ülkemiz Asya ile Avrupa arasında köprü konumu dolayısıyla çok stratejik bir durumda. Trabzon Limanı tarihi İpek Yolu üzerinde coğrafi önemini modern coğrafyada da sürdürmekte. Bulunduğu konum itibariyle Avrupa'nın Asya ile irtibatı olan Transkafkasya koridorunun kesiştiği noktada. Ancak Azerbaycan ve Ermenistan arasında yaşanılan süreç bu avantajlı durumu etkilemekte. Şayet bu durumun ortadan kalkması halinde Trabzon, Kars, Erivan, Bakü ve Hazar kıyısındaki Aktau Limanı üzerinden Orta Asya'ya çok kısa zamanda ulaşma imkanı doğacağından Trabzon Limanı ve bölgedeki önemli büyüklükte ticari potansiyel yaratılacaktır. Şimdi Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki mevzular çözülünce daha iyi olacak diyor bizim işler. Ve bu son mevzulardan sonra Azerbaycan'la Ermenistan ateşkes imzaladı diye biliyorum. Artık en son birikmiş bu şey döküldü. Savaştılar ve en sonunda ateşkes oldu diye biliyorum. Umarım TLMAN için iyi olur bu Trabzon Limanı için. Diğer taraftan 1980'li yıllarda yoğun bir şekilde İran transit taşımacılığı limanımız üzerinden gerçekleştirilmekteydi. Savaş sonrası tamamen durmuş olan bu transit ticaretinin yeniden aktif hale geçirilmesi için yoğun bir şekilde görüşmeler sürdürülmekte. İranlı muhataplarımıza Trabzon Limanı'nın Avrupa'ya açılan Avrupa Birliği kapısı olarak kullanılması hususu İranlılara önerilmekte. Ayrıca büyük bir potansiyele sahip olan İran'ın Karadeniz ülkeleriyle yaptığı ticaretin Trabzon Limanı üzerinden yapılması en kısa ve kestirme bir yoldur. Ancak ülkemizde akaryakıtın pahalı olması karayolu taşımacılığı önünde önemli bir engeldir. İran'a münhasır yükler için dünyanın en ucuz motorinin olduğu ülke olan İran'dan yükünü taşıyan Türk tırlarına kendi pazar fiyatları üzerinden yakıtın temin edilmesi, Özellikle Tebriz'e kadar yönelik coğrafyada yer alan müteşebbislere de önemli imkanlar sunacağı gibi Trabzon Limanı'nda transit ticaret noktasında büyük potansiyellerini de beraberinde getirmektedir. Bu konunun hayata geçirilmesi için şirketimizce yoğun bir çaba sarf edilmektedir. Bakın 1980'li yıllarda yoğun bir şekilde İran transit taşımacılığı limanımız üzerinden gerçekleştiriliyordu demiş ama savaş sonrası tamamen durmuş demiş. Ve bunun bir daha canlanması için yoğun bir şekilde görüşmeler sürdürülmekte demiş. Şimdi bir kap gelirse İranlılarla bir daha eskisi gibi olduk diyelim. Yani ticari olarak bu liman konusunda ve İran trans taşımacılığı limanımız üzerinden yapılacaktır diye bir kap gelse hisse güzel olur kısa vadede de. Tabii ki bu olunca bilançolara da orta vadede güzel bir şekilde yansır bu haber. Yüksek kapasite, kalite ve üstün hizmet anlayışıyla Trabzon Limanı yeniden doğuya ve batıya açılan ticaretin kapısı olarak güzel Trabzon'umuzun ve bölgenin lokomotifi olma azmiyle bütün gücümüze gayretimizi sürdürmeye devam edeceğiz demiş. Evet, bu videoda TLMAN hissesini incelemeye çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.